Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz Cemal'cim?
Bugün Roblox'ta Poppy Playtime oynuyoruz.
Evet, Poppy Playtime oynuyoruz.
Burada ben varım. Bu benim. Ama hareket etmiyorum. Çünkü annemin telefonundan video çekiyorum. Çünkü tabletimin şarjı yoktu. Ve bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Söyleyeyim ya. Söyleyeyim. Ve şeye basmıştım. Ee, neye basmıştım söyleyeyim mi? İlk önce annemin telefonundan bu oyunu. Oha lan. Lan oha. Bak hatırlıyorsunuz mu? Bu, bu deliklerden falan şu küçük yok paytak paytak yürüyen yaratıklar geliyordu böyle. Oy, oy, ay, ay. Evet. Şaka şaka. Böyle döktü. Ay. Do doktorun içine falan giriyorlardı ve böyle kanlar falan oluyordu, oluşuyordu. Hatırlıyorsanız. Ve burada Catnap vardı. Ve Play Here. Arkadaşlar ben buranın adını bir tek çözemedim ama siz öğretirsiniz galiba. Öğretirsiniz ya. Öğretirsiniz, öğretirsiniz. Hop, hop. Ana, Chapter dörtteki bebek. Abi ben Chapter dört final sesini hiç sevmiyordum ya, böyle ola falan hep hiç sevmiyordum yani. Saçmaydı değil mi? Aç. Orada beni bir tane mister Light karşıladı. Girdim içeriye. Kapıyı kapat, ne olur ne olmaz. Aha bakın, buradaki karakterleri saymam gerekiyor galiba. Ha, mister Light, Dog Day, Boxy Boo, Huggy Wuggy. Aa bak, bakın <laughs> Chapter üçte de vardı ya. Ha, Chapter üçte de vardı. Şeyde de vardı. Ee, birde, Chapter birde de vardı bu. Bu başlangıçtaki.
Biri mi var lan orada? Beni korkuttun lan mister Light. Light bozuntusu. Orada biri var sanırsam. Evet evet orada biri var. Sen değilsin değil mi? İlk önce ben şu kişiye bir bakayım. Kim la bu? Yok tamam. Biri değilmiş, çocukmuş. Ben arkama döndüğümde mister Light'a falan dönüşmesin bu. O amına. Bakayım. Bir şey var mı? Bir şey yok. Bir şey var mı? Oradan biri daha geliyor. Ben bir şuraya bakayım. Çok merak ettim. Sanki Huggy Wuggy kovalayacak lan. Yani Nightmare Huggy Wuggy falan da karşılayabilir bizi diyecektim. Ve burada bir sürü düğmeler çıktı. Sizce bu düğmelere basayım mı? Bastım. Ee, ses çıkmadı. Şaka şaka, gerçek değil lan bunlar. Gerçek düğme falan değil. Allah'tan hani yukarıdaydı. A- arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber ne bu arada? Ha? Tamam. Senin seninki? Kardeşlerinizi de sor. Hı, Huggy Wuggy sen de kardeşine sor. O kardeşi hangi YouTuber'ı söylüyormuş? Manyak. Tabii ki de sormayacaksın. Senin kardeşlerin yirmi bin tane. Chapter ikide he, nasıl da yavruları saldırıyordu bize. He, resmen zorla geçiyorduk o bölümü, kapkaranlık. Vallahi çok sinir edici Poppy Playtime ya. Arkadaşlar oyundan çıkabilir miyiz? Brookhaven'a gireceğim. Ve şimdi ben burada oyun seçeceğim ve he, ne yapacağım? Böyle oyun seçilmişti. Evet arkadaşlar, dünyanın en ünlü oyunu Brookhaven'a giriyorum.
Ve evet. Koca burun. Baştaki karakter bu annemin. Hop. Böyle. Birazcık boyu benden uzun. Çünkü büyük. Bak. Böyle istediğiniz karakterleri yapabiliyorsunuz. Kıyafet alabiliyorsunuz. Yani her şey var. İstediğiniz her şey var. <sighs> Neyse. Şuradan biz bir şey seçelim. Arkadaşlar bir de sanırsam size bir şey diyeceğim. Ben şu beyaz kıyafet var ya, şu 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 var ya, şu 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 bak dairede gördüğünüz yer, şu şu bak, bakın, gördünüz mü? İşte ben onu hiç sevmiyorum ya. O kıyafet çok sıkıcı. Ama annemin saçları pembe pembe güzel bence. Ben şöyle bir tane araba çıkartayım. Arkadaşlar ara- hemen arabamı alayım ve kaçmam gerekiyor. Şuradan bir jeep, jeep çıkar bir tane şuradan. Lan! Aaaa! Arkadaşlar ne yapalım? Yorumlara yazın. Ve elma alalım. Ne yapalım bence? Bence de gidelim meyve alalım. Kardeş bir eş, peşimi bırak lan papisas kaç. Zaten si sizi göremedik. Bak bak bak, annemin taklidini yapıyor gerizekalı. Şuradan şöyle bir şey yazalım buraya. Evet, yazıyoruz çabuk. Çabuk çabuk.
P nerede? P P. Lan P nerede? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Püf. Evet, birazcık patlamış olabilir. Ya da biz direkt mikrofondan yazalım ve mikrofon nerede? Mikrofon bile yok. Anne mikrofon nerede? Mikrofon bile yok oyunda. Nereye bakacağız? Olmadı işte. Poppy Playtime yaz. Poppy Playtime, Poppy Playtime, Poppy Playtime, Poppy Playtime. Poppy Playtime. Poppy Playtime, Poppy Playtime, Poppy Playtime. Arkadaşlar bu arada internette anne şey istiyorum. Anne. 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 Şey istiyorum. Ee, senin eski telefonunda han, han canlı yayın yapmak istiyor. Poppy Playtime guys. Shut the fuck is guys. Hey, shut the fuck is. Shut the fuck is guys. Shut the fuck. Shut the fuck is. Ve şimdi buradan giriyoruz. Yani biz direkt gidip şuradan bir ev alalım. Arkadaşlar inşallah ücretsiz bir evdir. Çünkü benim hem ve annemi hem premium'u yok. Premium'u yok. Yani premium'u yok. Biz şuradan premium alalım. Premium dedik. Oha, kaç Robux? yirmi kaç? yirmi yedi beş. yirmi yedi beş Robux mu? Oğlum bana ne ya, ücretsiz alırım. Ee.
Ve ne oldu şimdi? Premium alıyoruz arkadaşlar şu an. Ne oluyor? Papisat aç. Bey, neredesiniz acaba? Evet, ne yapalım arkadaşlar? Brookhaven çok popüler bir oyun bilirsiniz. Yap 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 yap. Bir tane bro. Brookhaven'da da cips yemek ne güzel be. Arkadaşlar ben ee, nerede yazıyor? Bak ben o e, tamam da ben okuma yazmayı bilmiyorum ki. Arkadaşlar karakterimi erkek yapabilir miyim? Adem'e söz veriyorum. Geriden bu karakteri yapacağım. Evet. Saç. Aa.
Bitmiş bitmiş şey. Kayıt bitmiş.